Ne yapıyorsunuz?
Ne kesiyor kız?
Bugün sizlerle birlikte
Ben varım sende.
Yani kız ne?
arkadaşlarımla kupa kasacağız arkadaşlar.
Buralara bir şey yapamazlar mı?
Görürüz yani.
Ne koruyamazsan?
Gördüğünüz gibi şu an 4096 kupayım.
Ama ölür.
Yanımda bugün Ata ve Teknik Stars var.
Ölürüm. Ha iyi. İyi tarafından bakalım. En azından genç ve güzel öleceğim.
Evet, ne yazdınız? Tamam, merhaba.
Aferin kız. Böyle senin şu pozitifliğine ayrı hayranım ha.
Merhaba.
Ali.
Bakalım ne yazdı? Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Han. Herkese merhaba diyoruz ve başlıyoruz. Bakalım ilk rakibimizde kimler var göremedik.
Evet. İşte yani askeri.
Anam.
Oyun kastı.
Her yer leş gibi ha. Hiç kadın girmiyor.
Yani daha evvel kaçırdıkların yeteneksizlerdi.
Şöyle biz de atalım. Oh, oh. Sıkıntı var biraz.
Şaka şaka. Nereden kadın girsin buraya sen de?
Neyse ne. De haydi bana bir bez bul da şuralara bir el atalım.
Ne dersin?
Oh, yeni karakter çok güçlü.
Ez Ali, görmüyorsun ortam leş gibi. Ben buraya bu haliyle hayatta katlanamam.
Ama biz affetmiyoruz diyemem.
Birazdan sana çok güzel bir temizlik resitali sergileyeceğim. Sen de bana yardım edeceksin. Tut.
Ya bırak şimdi oturak rahatımıza bakalım.
Oh, 7 seviye, 7 seviye.
Tut Ali, tut ucundan. Ben bunları bugün yapacağım. Ben deri yürek Fatma.
7 seviye arkadaşlar. Hop.
Bugünkü işimi yarına katiyen bırakmam. Şu an yapacağım. Şu an buraları temizleyeceğim. Şimdi yapacağım.
Hepsi 7 seviye.
Şu an yapacağım.
Dur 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 dur.
Burayı şu an
Hadi hadi hadi.
Anladık, şimdi yapacağım. Hadi yap.
temizleyeceğim. Sen de bana yardım edeceksin. Haydi.
Ne?
Hadi ya. Daha 98.
Ha? Daha ne kadar temizleyeceksin yani?
Vallahi burada insan mı yaşamış, hayvan mı yaşamış belli değil ha. Köpek bağlasan durmaz buraya. Temizle temizle bitmedi.
Ne abarttın, ne abarttın ben sen değil. Hele biz bu işi yapalım mı? Ben sana en güzelinden bir ev alacağım.
Hangi işi? Hele sen dur, ne yapıyorsun Ali? Evlenmeden olmaz.
Oh hayır.
Kız zaten evlenek diye o işi yapalım diyorum ya. Biz o işi yapınca baba nikaha izin verecek.
Vallahi orasını burasını bilmeyemem.
Çok kötü.
Ama nikah kıymadan elimi bile tutamazsın ha.
Soygunda oynamayalım arkadaşlar.
Ben sana burada nasıl nikah kıyayım?
Vallahi orasını beni kaçırırsan işte.
Evet, soygunda kötüyüz.
Hem günah hem ayıp.
Kötü.
Ben köydekilere evlenmeden Fatma sevişir dedirtmem.
Yani kaçmanın amacı bu.
Şimdi etkinliklere bakıyorum. Tamam. Kafa topu.
Çiftler niye kaçar? O işi yaparlar, sonra anne baba mecburen el vakti nikaha izin verir.
Ay, kafa topu diyorum. Arkadaşlar bu
El alemi anamın babamın yüzüne bakamadıktan sonra evlensem ne, evlenmesem ne?
Oo. Arkadaşlar bu arada kafa topu 2 videolarımız gelmeye devam edecek.
Hem ne demişler? Bugün gelirsen elin adamına evlenmeden, yarın güneş doğar karşı tepeden.
Hayır hayır, dur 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 dur.
Ömrümde böyle bir atasözü duymamışım. Ama olsun. Şimdi sen de bir olsun.
Ata ata ata.
Ne diyorsun bir daha söyle.
Vallahi ben diyeceğim dedim. Sen anlamadın. Neyse bir daha söyleyeyim.
Bir dakika arkadaşlar.
Önce nikaha bakacaksın.
Merhaba.
Sonra hangi iş gerekliyse onu yaparsın.
Merhaba.
Ama önce nikah. Nikah olmadan elini bile tutamazsın ha.
Merhaba.
Nokta.
Tamam.
Ben sana nikahların en büyüğünü kıyacağım.
Daha fazla arkadaşlarımla kupa kasmayı
He.
Kıyacağım sana.
istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Hadi baba. Hadi Mali baba.
Hop.
Ben o ırz düşmanı, namusumuzu iki paralık eden Oğlu Gevşek Ali'yi bulmak için hazırım. Haydi. Sen ne kadar hazır olduğunu gözüne bakınca anlıyorum.
Hop.
Önce bir arasına girelim, bir soralım bakalım. Oğlum, Ali'nin nerede olduğunu bilir.
Tam üstüne gelmişti.
Hele Ali ya Haleti geçmiş olsun, sen arabayı çalmışlar. Eyvallah sağ ol. Allah Allah ya, bizim köylerde öyle şeyler olmaz ama hayırlısı inşallah tez zamanda bulursun.
İstesem ölmezdi ha orada. Hop.
Sen hiç merak etme. Ben o arabamı çalanı da, lavuğumu kaçıranı da bulacağım.
Ha. Teşekkürler Teknik Stars ama öldüm. Teknik Stars hesabında Mehmet Han oynuyor arkadaşlar.
İkisini de bir bir Allah ne verdiyse. Beni iyi dinleyin ha.
Haberiniz olsun.
Kızımı kaçıran Ali'nin yerini bilip de söylemiyorsanız valla bu dünyayı size devrederim ha.
Zaten full izleyenler, başları da izleyenler bunu bilir. Bu arada arkadaşlar videoları full izleyin.
Vallahi eder ha. Vallahi eder. Vay.
Yani sonunu izlemeyin.
Demek Ali senin kızın Fatma'yı kaçırdı Feyzi Efendi.
Her yerinde bir şey yapacağız çünkü arkadaşlar.
Eğer ben o Ali'nin yerini biliyorsun, duyuyorsun, öğreniyorsun, hemen sana gelip haber ediyorum.
Bu arada Minecraft'ta takım olmaları bile yapacağız arkadaşlar.
Biliyorsun, biliyorsun, gelip söylemiyorsun, Allah şahittir edeceğim.
Hiç sorun değil o.
Ne haydi? Vay.
Minecraft'ta yani takım olmaları da yapacağız. Bir tek Mehmet Han gelemeyecek maalesef.
Ahali! Selamünaleyküm, selamünaleyküm lazım nedir?
Oh, hadi.
Ahali duydun mu?
Oy, çok iyi değdi.
Duydun mu oğlum olayı? Bizim Ali var ya, sen Feyzi abinin kızı Fatma'yı kaçırmış.
Lan! Ata ne yaptın?
Vey, ula o yüzden daha perde açmamış hala kahveyi.
Hadi. Oh.
Ben zaten sezmiştim Ali'nin gözünde böyle bir şey yapacağını.
Hayır. Dynamike.
Oğlum var ya, Feyzi abinin kızını kaçırmak da yani her delikanlının harcı değildir ha.
Öfkedeymiş. Şurada ne var?
Demin benden duymuş olmayın, ben söylememiş olayım.
Taret herhalde. Evet.
Ali'yi arıyorlar. Eğer buluyorlarsın, vallahi öldürüyorlar, kesin öldürüyorlar.
Tam Teknik Stars.
Sen ne diyorsun Davulcu? Bu saatten sonra ölüm Ali'ye işler mi? Delikanlı çocuktur. Sevdiğini kimseye yar etmiyor. Esaslı oğlandır, yürekli oğlandır derdim de bizim Ali için kimseyi inandıramazdı. Ya sen şimdi Ferdo'yu gör.
Hadi. Oy.
Var ya kafasında şimdi dumanlar fışkırıyordur.
Hadi kazanıyoruz.
Hem de ne tütü, ne tütü. Lanetinin iki fazla dumanlar tütü. Ulan hem arabasını kaçırmışlar, bir de evleneceğin kızı kaçırmışlar.
Hop.
No.
Oh.
Oy Davulcu. Şimdi ister misin bizim Ali Fatma'yı Alaaddin'e söyle kaçırsın?
Kazandık. Oo, aynı emoji attık. Ve 404 kupayım arkadaşlar. Mehmet hesabı zaten baya baya iyi. Teknik Stars pardon. Evet, Tera. Ben de ne olsam ya. Ben de bir Jesse olayım. Ben de hadi Jesse'yim. Daha fazla Brawl Stars videomu atmamı istiyorsanız
Oğlum nerede?
5 kişi bu videoyu full izlesin ve 5 kişi de like atsın arkadaşlar.
Ben de sorarım. Ya senin kaç tane oğlun var?
İzleyenler like atarsa hiç çok mutlu olacağım.
Bir tane. Ha? Benim kızımı kaçıran başlık parasını Engel olan
Bom. Ulti doldurmasına izin vermeyin. Ama artık çok geç.
nerede ben aradım?
Of tamam. Ultisi çok fena arkadaşlar, biliyorsunuz.
Boyu devrilesice.
Çok iyi. Aa, arkadaşlar Janet ve Bonnie aynı takımda. Hop.
Oğlum bitti.
Kolun gitti.
Kaç, kaç, kaç.
Ne zaman kovdun?
Of hayır.
Dün gece git dedim. Benim senin gibi bir babaya sap olamamış bir oğlum yoktur dedim.
Oh.
Böyle yapmışım. Gene ben şey arıyorum. Böyle
Çok kötü arkadaşlar. Heh, bir çıktı. Hadi internet. İnternet gitti. Tamam. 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 Of, kaç sıfır? 1-0. Tamam. Hayır. Of, az daha gidiyordu. Hayır. Taretim onun yüzünden boşuna gitti ya. Benimle oynamak isteyen arkadaşlar varsa biraz sonra göstereceğim zaten. Başka isteyenler benimle de oynayabilir. Ay. Of, son saniyeler, bakın dakika bile yok. Son dakika. Hatta dakika niye diyorum ben? Dakika bile yok. Son saniyede. Son anda gol attı. Hayır, hayır, lütfen, lütfen. Hayır. Yes. Helal be size. Abicim ne yapıyorsun Ata? Ata ne yaptın? Ata, Ata, Ata. Ata benim kardeşim bu arada arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim. Hop. Hadi. Hayır, hayır. Kaybettik. Kaybettik. İstesek de Pro Baba Eymen gol attı. Bitti, bitti. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. İsteyenler varsa bunu girdiler mi? Ben zaten bilenler vardır. Ben şöyle yapıyorum.
Arkadaşlar video kapanışı sürpriz olacak. 3, 2, 1, daha bitmedi. Evet arkadaşlar, daha video bitmedi arkadaşlar. Son anları göstereceğiz. Evet. Burada gizli bir mesaj var arkadaşlar. Teknik Stars'tan arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atsanız çok sevinirim. Bakın. Kendi kanalı değil ama çok seviniyor arkadaşlar. Yani hepimiz sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Yani bu sevincimizi sizlerle paylaşmak için bunu diyoruz arkadaşlar. Lütfen kanala abone olup bildirimleri açıp ve like butonuna tıklayın. Evet. Ata ve Teknik Stars şu an hala yazıyorlar. Bu arada karakter çıkarma taktiklerini de yapacağım. Bakalım ne yazdı. Kedi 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 kedi. Evet arkadaşlar, bu arada biz kedileri çok severiz. Kedileri seven de yoruma kedi ile ilgili bir yorum atsın. Bakalım, bir reklam yapmak gibi olmasın ama Enver Kuska adlı bir kanal var. Ayaz'ın da benim de sevdiğim bir arkadaş kendisi. Evet arkadaşlar, başla. Hayır, şu anlık başlamayacağız. Son bir reklamlar yapıyoruz arkadaşlar. Yani hiçbir kanal, ona da abone olursanız seviniriz. Şöyle biz de atalım. Tamam, bir dakika. Heh. Şimdi donduracağım arkadaşlar videoyu. Ve neydi adı? Sürpriz sonla bitireceğiz. Ve arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.